Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. İslam İnanç Esasları dersimizde dokuzuncu üniteye geldik. Konumuz inanç ve davranış ilişkisi. Bu derslerimiz D H B T, aöf, dikap, M B S T S sınavına girecek hoca kardeşlerimin çok işine yarayan bir video olacak. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Amel, davranış, inancın, imanın değil, inanç davranışın şartıdır kuralını koyanlar kimlerdir? Ehli sünnet. Hangisi inanç ve davranış arasındaki ilişkiye uymaz? Davranış inancın bir parçasıdır diyebilir miyiz? Diyemeyiz değil mi hocam? Davranış inancın doğrudan bir parçası değil, onunla bağlantılı ama farklı bir olgu olarak görmek mümkündür. Davranış sözcüğü Kur'an'da inanç kavramıyla birlikte yer aldığında hangi tür eylemleri ifade eder? Davranış inançla beraber yer alıyorsa neyi ifade eder? Seçeneklere bak bakalım hocam. Evet, cevabımız iyi eylemleri olacak. Davranış inancın değil, inanç davranışın şartıdır sözüyle ne anlatılmak istenmektedir? İnandığımız şekilde davranmalıyız. İnandığımız şekilde davranmalıyız. İnanç davranışın şartıdır sözüyle anlatılmak istenendir. Güvenmek, dayanmak anlamına gelen kavram nedir? Güvenmek, dayanmak nedir hocam? Tevekkül değil mi? Tevekkül, güvenmek, dayanmak anlamındadır. Korku anlamına gelen kavram hangisidir? Vecel. Yukarıdaki ayette korku anlamına gelen kavram hangisinde doğru olarak verilmiştir? Seçeneklere baktığım zaman hemen veceli görüyorum. Vecel'in korku anlamına geldiğini zaten söylemiştim. Cevabımız B seçeneği olacak. Her ne kadar kalben inandığı için müminse de davranışlarını ihlas ve samimiyet içinde yapmadığından dolayı amelleri Allah katında makbul olmayan kimselere ne ad verilir? Bunlara riyakar denir. Günah işleyenler fasık ve riyakarlardır. Riyakar davrananlara ne deniyor? Mürai. Söz, beden ve servet yoluyla yapılan ibadetlerde gösterişe yer veren kişilere ne denir? Müflis, fasit, mürai, münafık, nemim. Hangisi cevabın hocam? Evet, tebrik ediyorum seni. Cevabımız mürai olacaktı. İbadetlerde gösterişe yer veren kişilere mürai diyoruz. Gizli şirk olarak da ifade edilen Allah'ı hoşnut etmek için değil, insanların beğenisini kazanmak için amelde bulunan kişilere ne ad verilir? Bunlara da seçeneklere bak bakalım. Evet, bunlara da riyakar diyoruz.
Hangisinde mürainin doğru tanımı yapılmıştır? Söz, beden ve servet yoluyla yapılan ibadetlerde gösterişe yer veren kişilere verilen isimdir. Bunlara mürai diyoruz. Doğru tanım A seçeneğinde. Allah'a karşı bir sorumluluk bilinci taşıyan insanlar hangi özelliğe sahiptir? Sorumluluk bilinci taşıyan insan takva özelliğine sahiptir. Günahtan korunma anlamına gelen kelime aynı şekilde nedir? Takvadır. En-Nur suresinde inançsızların davranışı metaforlardan neye benzetilmiştir? Evet, inançsızların davranışı Nur suresinde ıssız çöllerdeki seraba benzetilmiştir. Kur'an'da inançsızların iyi davranışlarının Allah katında bir değerinin olmadığı bağlamında neye benzetilmiştir? Derin denizlerdeki karanlığa. İslam'da iman ettiği halde bile bile Yüce Allah'a ve Peygamber'e itaat etmeyen, dini görevlerini terk eden ve günah fiillerini işleyenlere hangi isim verilmiştir? İman ettiği halde buna ne diyoruz? Fasık diyoruz. Günah işleyenler fasık ve riyakarlardır. Dinde Allah'ın emirlerini yerine getirmeyen veya yasaklarına uymayan kişilere günahkar veya ne diyoruz? Fasık diyoruz. Fasık ifadesi neyi tanımlar? Fasık günahkarları tanımlar. Fasık kavramı ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Her kafir fasıktır. Doğru mu? Evet, her kafir fasıktır diyebiliriz. Her fasık kafir değildir. Evet. Fasık büyük günah işleyen ve bunda ısrar eden kişidir. Fasık sözcüğü bir şeyden çıkan anlamına gelir. Fasıklar Allah'ın rahmetinden kovulmuşlardır diyemeyiz E seçeneğini. Yanlış olan E seçeneğidir. Gizli şirk ne anlama gelmektedir? İyi davranışı insanların beğenisini kazanmak için yapmaktır. Takva sahibi olup gündelik hayatlarında dinlerine ve dindarlıklarına zarar verebilecek olan kötü davranışlardan kendilerini korudukları gibi daima uyanık bir tavır içinde olan müminler hangisidir? Takva sahibi olan, dindarlıklarına zarar verebilecek olan kötü davranışlardan kendilerini korudukları gibi daima uyanık bir tavır içinde olan müminlere ne dedik, bulabildin mi? Sorumluluk bilinci taşıyanlar.
İnanç esaslarını kabul eden insanları dini davranış bakımından gruplara ayrılır. Bunları dört gruba ayırıyoruz. Hangisi bunlardan birisi değildir? Sorumluluk bilinci taşıyanlar, içtenlikle hareket edenler, günah işleyenler, riyakar davrananlar, utanmaz davrananlar. Evet, utanmaz davrananlar bunlardan biri değildir. İnanç esaslarını kabul eden insanları dini davranış bakımından buradaki gördüğün gibi dört gruba ayırıyoruz. İnanç esaslarını kabul eden, dini davranış bakımından sorumluluk bilinci taşıyanlar grubuna giren insanların davranış veya özelliklerinden biridir. Seçeneklere baktığımız zaman sorumluluk bilinci taşıyan insanların özelliğine bakacağız. Özellikle Allah'a ortak koşmaya götürecek her türlü söz ve davranıştan uzak dururlar. İnanç ve davranış güzelliğine sahip olan, ihsan sahibi olan ve Allah'ı görüyormuş gibi davranışlarında titizlik sergileyen kimselere hadislerde ve Kur'an-ı Kerim'de hangi isim verilmektedir? Evet, Allah'ı görüyormuş gibi ihsan sahibi olan kişilere hangi isim veriyorduk, hatırlayabildin mi? Muhsin. İhsan sahibi ne anlama gelmektedir? İhsan sahibi muhsin nedir muhsin? Allah'ı görüyormuş gibi davranmaktır. Bilinç sahibi dindar, yüksek düzeyde her an Allah ile birlikte olma duyarlılığına sahip olan kimselerdir. Bunlar sahibi olup Allah katında güzel olan bir işi gereği gibi yerine getirirler. Güzel davranışın özündeki iç güzelliği dış yüzündeki güzellik ile süsleyip ortaya koyarlar. Paragraftaki boşluğa hangisi getirilmelidir? Evet, her an Allah'la birlikte olma duyarlılığına sahip olan kişilere ne diyorduk hocam? İhsan diyoruz. Bir kimsenin dille inançlı olduğunu dışa vurup içindeki gerçek, gerçek inkarını gizlerse kendisine verilecek ad nedir? Dille inançlı olduğunu söylüyor ama inkarını gizliyor. Buna münafık diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de inanç ve iyi davranış ilişkisi hangi metaforla tasvir edilmiştir? İnanç ve iyi davranış ilişkisi kökü sağlam, dalları göğe yükselen bir ağaç metaforuyla tasvir edilmiştir. Ağacın diri kalması için nasıl ki bakıma ve sulanmaya ihtiyacı varsa, kalpteki imanın da iyi ve güzel davranışlarla geliştirilmeye ve parlatılmaya ihtiyacı vardır. Düşüncesini aktaran ayet hangisidir? İbrahim Suresi yirmi dört yirmi beşinci ayet.
İbrahim suresinde bahsi geçen inanç ve iyi davranış ilişkisini tasvir eden metafor hangisidir? Ağaç metaforuydu değil mi hocam? Yukarıdaki inanç esaslarını kabul eden insanların dini davranışları ve sahip oldukları özelliklere ilişkin eşleştirmelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Doğru ifadeleri bulacağız. Sorumluluk bilinci taşıyanlar, bunlara ne diyorduk? Sorumluluk bilinci taşıyanlara takva sahibi insanlar. İhsan demiş, yanlış ifade. İçtenlikle hareket edenler, bunlar da ihsan sahibi olanlar, bu da yanlış ifade. Günah işleyenler, fasıklar, doğru mu? Doğru ifade. Riyakar davrananlar, bunlar da mürailer, bu da yine doğru ifade. O halde doğruyu aradığımız için üç ile dört doğrudur diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de imanın nasıl olması gerektiğini, iman edenler ancak Allah'a ve peygamberine inanan, sonra şüpheye düşmeyen, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihat edenlerdir. İşte onlar doğru kimselerin ta kendileridir olarak ifade eden ayet hangisidir? Hucurat suresi on beşinci ayet. İslam inanç sisteminde davranışların iç ve dış boyutları arasındaki ilişki nasıldır? İmanın temel rüknünün kalple tasdik olması iç boyutu ilgilendirirken, tasdikin organlarla yansıması olan davranışlarda dış boyutu ilgilendirmektedir. O halde bu durumda kalp ile tasdik, kalp ile tasdik neyi? İç boyutu değil mi? Dil ile söyleme, oruç için aç kalma, namaz kılma gibi davranışlarda dış boyutu kapsamakta, kapsamaktadır. Yukarıdakilerden hangileri İslam inanç sisteminde davranışlardan dış boyutları arasında yer alır? Dış boyutu bulacağız. Kalple tasdik etme nedir? İç boyut. Dil ile söyleme dış. Oruç için aç kalma, bu da yine dış diyebiliriz. iki ile üç dış boyut arasında yer alır. O halde cevabımız E seçeneği olacak. Kur'an-ı Kerim'de müminlere emir ve tavsiye edilen her iyi davranış aşağıdaki hangi kavramla birlikte kullanılmıştır? Amel, nübüvvet, sünnet, inanç, ahiret. Hangisi cevabın? İnanç değil mi? İnançla beraber kullanılmıştır. Kur'an-ı Kerim'e göre iyi davranışlardan birisi içki içmek, kumar, falcılık, haksız yere adam öldürmek, bunlar kötü davranışlar. Namaz kılmak iyi davranıştır.
Bir kimsenin inancını dile dayalı olarak dışa vurmasına karşılık inkarını gizlemesine ne diyoruz? Nifak. İmandan sonra küfre dönen kimseye ne ad verilir? Mürtet. Söz, beden ve servet yoluyla yapılan ibadetlerde gösterişe yer veren kimseye ne ad verilir? Artık bunu öğrendin. Çıkmış bir soru hocam. Hangisi? Fasık, mürai, müttaki, müşrik, muhsin. Evet, mürai diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Bir kimsenin dille inançlı olduğunu dışa vurup içindeki gerçek inkarını gizlemesi sonucu iç ve dış boyut arasında meydana gelen tutarsızlığa ne ad verilir? Buna nifak diyoruz. Sürekli Allah'la birlikte oluyor gibi bir bilinç ve sorumluluk içinde hareket etmeye hemen kolayca cevabı buldun. İhsan diyoruz. Allah'ın emirlerini yerine getirmeyen ve kurallarına uymayan kimselere fasık denir. Gelinen yola tekrar geri dönmeye irtidat, Allah'ı, Resulünü ve onun getirdiklerini inkar ederek bir başka dine ya da anlayışa dönmeye bu sefer itikadi irtidat diyoruz. Emir, tavsiye ve yasaklara konu olan, sonunda ceza ve mükafat bulunan, tutum ve davranış olarak tanımlanan dini kavram hangisidir? Tasdik, iman, fiil, inanç, amel. Hangisi cevabın? Emir, tavsiye ve yasaklarına konu olan, sonunda ceza ve mükafat bulunan amel değil mi? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arif Hocam YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız bundan sonraki videolardan haberdar olursunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.